Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, TOYS Shop'a geldik. E, oyuncak alıyoruz. Bakın ben bunu aldım. Abim de şimdi karar veriyor. Evde göstereceğiz size e, videosunu. Bakalım şimdi. Arkadaşlar Toş, Toys Shop'a gelip de e, bunu alacaksanız e, hem de çok ucuzdu. iki yüz doksan dokuz lira. Çok ucuz değil mi?
Robot kısmı yok mu ya robot? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A V M'den yeni oyuncaklar aldık. Hadi açalım. Ah, birazcık sert kesiyor. Ve sonunda.
Arkadaşlar bu videomuzda Efe'nin oyuncağını tanıtıyoruz. Bir önceki videomuzda da ECESU'nun oyuncağını tanıttı. Kanalımıza girip oradan bakabilirsiniz.
Arkadaşlar çok güzel, baksanıza şuna. Arkadaşlar böyle mermileri de çıkartıyorum şimdi. Oo arkadaşlar bir sürü mermi var. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi test ediyorum. Sığıyor mermiler. Çok rahat sığıyor.
Dik sığınca dışında mı kalıyor Efe?
Evet, dik sığınca bak dışında kalıyor.
Ha, aynen.
Çünkü mermiler çok büyük.
Aynen. Ama ben sığmaz gibi Efe.
Kaç tane kaldı?
Arkadaşlar ben de şunları dizdim buraya.
Daha göstereceğim.
Aa, sığdı mı Efe hepsi? Oo, iyi, aferin Efe.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni silahımı test ediyoruz. Hadi başlayalım. Hadi test edelim. Yapayım. Ya bir tane mermi arkadaşlar, bekleyin.
Artık mi gelecek? Ay korkuyorum.
O bu sefer iddialıydı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.